Bugünkü videomuzda corona ve koronalı bireyi inceleyeceğiz. Şimdi bakalım nasıl bulaşıyormuş. Kayıt.
Kardeşim benim, ne yapıyorsun ya?
Oo Metin kardeşim, iyiyim, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor? İyi vallahi ben de. Nasıl gidiyor? İyi misin aga?
İyiyim kanka. Nasıl olsun, sende ne var ne yok?
İyi vallahi. Sen bir kilo falan mı aldın ya böyle bir?
Ya kanka karantinada işte biraz. <coughs> Aman koyayım kanka, ne yapıyorsun ya?
Aga sıkıntı yok ya. Faranjitin falan var da.
Sende sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, bende. Sende var mı?
İyi güzel. Yok ama bir kolonyamızı dökelim biz yine ya.
Ha?
Kolonyamızı dökelim biz.
Dökelim kardeşim. Dur bir dakika.
Şimdi elim avucuma dök. Oh, oh ferahladık valla.
Sen de bana döksene be.
Dökeyim kankam.
Oh eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Tamamdır. Oh. Dur dur.
Aga yalan bu corona falan. Amerika'nın icadı.
Ya böyle bir şey yok zaten harbiden amına koyayım.
Hani bu ateş falan ölçerler var ya. İnsanın aklını okuyormuş. Onları ileride kullanacaklarmış ha.
Kanka mevzu ne biliyor musun bak? Mevzuyu ben sana anlatayım bak. Ben çözdüm büyük oyunu.
Anlat kardeşim. Neymiş ya?
Kanka bu ateş ölçerler geçelim kanka.
Gel geçelim şöyle gel. Hı hı.
Ateş ölçerler falan var ya. Satış yapılsınlar diye amına koyayım. Corona mevzusu çıktı.
Allah Allah.
Vallahi oğlum corona diye bir şey olabilir mi? İnanabiliyor musun böyle bir şey?
Corona yanlış. O derece olarak gözüken şey IQ'ymuş.
Vallahi yalan amına.
Oradan IQ'nu çekiyorlar.
IQ mu?
Evet.
Vallahi bizim milletin ne kadarmış ortalama?
Öyle ortalama bir 38 falanmış.
Ha, ya corona diye bir şey mi var?
Ulan seni harbi iyi özledim ha bu arada.
Vallahi ben de kardeşim benim adamsın sen be.
Ben bir kendime kolonya sıkayım agam.
Adam.
Son bir benim kaldı, bir dakika dur.
Aynen aynen sen de bana sık. Bana sık. Eyvallah eyvallah çok sağ ol.
Ah agacım zor.
Gideyim de biraz kendime sigara alayım. Hocam bir kentten aç bile alabilir miyim?
Tabii kardeşim, hemen şöyle.
Oo eyvallah.
Şöyle paramız ver kardeşim.
Parayı da vereyim ben sana. Buyur.
Eyvallah. Bir dakika. Ah, buyur kardeşim.
Abi sende kolonya var mı?
Var kardeşim, bir saniye. Kalmamış ya.
Kalmamış mı? Ne?
Kalmamış.
Zaten yalan zaten abi. Corona diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok ya. IQ'un düşüyor sadece.
Aynen öyle abi.
Amına koydum seni.
Bir daha.